Hepinize arkadaşlar, yepyeni ve karşınızdayım. Ben Özlem arkadaşlar. Bu sefer birlikte PES 16 MyClub oynuyoruz arkadaşlar. MyClub serüvenine başlıyorum arkadaşlar. Tekrardan kanalı geri aldım arkadaşlar. Kanalı çalan kişinin ismini boş verin. Hani ismini daha doğrusu ben de bulamadım ama boş verin o kısmı. Takımım böyle arkadaşlar, hemen göstereyim. Kalede Ospina, defans hattında Dominguez, Mascherano, Odemonia bir şeyler, Barzagli, Medel, Santi Cazorla ortada, Vascon'la Błaszczykowski sağ ve sol kanada oluşturuyorlar. Immobile ve Cristiano Ronaldo da arkadaşlar santrafor hattındalar. Takım ruhum 71, menajeri az önce aldım. Menajerle birazcık uyum içerisinde olmaları lazım. Bu arada arkadaşlar ilk videolardan birisi, yani şöyle söyleyeyim. İlk videolardan birisi dediğim hani kanalı çalan şerefsiz, o kendini biliyor. Kanalın bütün videolarını sildiği için maalesef bu ilk video olacak. Kanalda hiç video yok ama 22 görüntülenme var. Öyle bir şey var. Bu video arkadaşlar bir 75-100 like arası geldiği anda yeni bir PES 16 bölümü çekeyim. Sizler için yüklemeye koymaya çalışacağım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Şimdi 3 saniye sana müddet veriyorum. Bu arada ismim Muzlu Domates ama takım adım Atatürk'e. Şimdi 3 saniye müddet. 1, 2 ve 3 buldu birisini. Bernove diye bir arkadaşımızı buldu. Oyun planına geçeceğim hemen. Oyun planında güzel. Aynen. Hepsi 80'in üzerinde oyuncular. Şuradan kalecisi de Muslera, o dikkatimi çekti. Muslera'ya birazcık atmam gerekiyor. Galatasaraylıyım ama gene de atmam gerekiyor. Şunlara hemen bir pres yapalım. Geri kalanları kendi halinde takılsın arkadaşlar. Bu arada sesim kalınlaşmış olabilir. Bilmiyorum yani. Yoksa hani böyle konuşmak benim de doğamda var, anlatabiliyor muyum? Ama böyle konuşmak daha iyi oluyor. Böyle hani sesim büyükmüş gibi gösterdiğinden değil, böyle ses boğazımı böyle rahatlatıyor o yüzden. Hadi kardeş, hadi seni bekliyoruz ama ya. Hadi ya. Evet, bu arada şöyle bir şey fark ettim. Az önce internette geziniyordum. 3 saniye müddet vermedim. Oyuncu çocuk 1500 abone, Orçun da 600 aboneye düşmüş. Nedenini bilmiyorum. Bilmiyorum yani, çok garip bir şey oldu. Neyse. Şimdi biz maçımıza geçelim. Bernove'ye karşı Atatürk'e 4 yıldızlı Galatasaray vs Atletico Madrid arkadaşlar. Her iki takıma da başarılar ama en büyük başarılar 3 arkadaşlar. Bu arada yaratıcı bir kanal ismi bulursanız bana Skype'dan atın. Açıklama kısmında Skype'ım var. Hani kanalın videonun açıklamasında değil, kanalın açıklamasında var. Öyle söyleyeyim. Hemen gol yemeyeyim. Hemen gol yemem. Oley! Hoppa! Çok güzel sıyırdım. Şimdi büyük ihtimalle ayağıma kaymaya çalışacak ama fırsat vermemem lazım. Cristiano Ronaldo koş oğlum. Ronaldo ne yaptın? Vay! VH'ye. VH'ye. WH WH neyse.
Young koşuyor. Young koştu. Young aldı topu. Young orta açacak. Young açtı. Kalecide kaldı. Çok rahat bir şekilde topu en azından himayemiz altına aldık. Hayır, onda kaldı gene. Gene onda kaldı. Hayır, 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 hayır. No, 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 no. Harika. Müthişsin. Tamam, aşağı bırak. Çok güzel. Tekrar yukarıya. Tekrar buraya. Sonra oraya. Sen de oraya bırak. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Yapıştır bir tane. Uf! Kaleci. Kaleci çok güzel tuttu kaleci. Gerçekten kaleciyi cani gönülden kutluyorum. Bak can değil, cani. Yani cani gönlümden kutluyorum. Hani çok iğrenç espriler yapıyorum. Neyse, Diaz. Karşılayamadık. Dışarıya bıraktı. Gelişine şut. Barajdan sekti. Onda kaldı. Juandro verdi pasını Bakka'ya. Bakka geçemedi. Top bizde. Vurma. Vurma sakın. Sakın sakın sakın. Şimdi vur. Vurdu kaleci. Oo, oo girdi. Oo! Allah'ım gole bak. Allah'ım gole bak. Mascherano adamsın. Adam ne yaptı ya? Adam füze çıkarttı abi. Adam füze çıkarttı. MyClub tarihinde attığım en güzel gol buydu arkadaşlar. MyClub tarihinde attığım en güzel golüm buydu, size açıkça söylüyorum. Orta sahadan aldı. İlk şutu atarmış gibi yaptı, atmadı. İkinci şutu atarmış gibi yaptı. Gene attırmayacaktım ama vurdu. Çok güzel, çok klas bir gol. Gerçekten harika bir gol. PES 16 MyClub'da attığım en güzel goldü ve ilk golümüz bu arkadaşlar. En kötü golümüz böyle olsun diyorum. Şimdi Bakka. Tekrar bizde kaldı top. Santi Cazorla verdi Dominguez. Dominguez verdi Santi Cazorla'ya. Santi Cazorla. Santik. Nope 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 nope. Yep. Okay. Pas veremedi. Pas veremedik. Onda kalmadı ama en azından. En azından onda kalmadı. Çok güzel bir pas. Verdi. Oo. Of. O nasıl geçmedi ya? Orada 5 kişi var. 5 tane bizim adamımız var. Geride çok azız. Geride çok azız ama. Hayır, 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 hayır ya. Geçmiş olsun. <gasps> Ah! Gerizekalı. Mal pas verdi. Plase yapıştırsa var ya. Miliminden bile bassaydı gol girecekti. Şimdi bak böyle dedim ya, birazdan gol yiyeceğim dermişim. Ortası bomboş, o yüzden gol yeme gibi bir ihtimalim çok düşük. Aynen dediğim gibi. Top onda kaldı. Tamam. Çık Dominguez. Ya, yardır Dominguez'im. Dominguez'im yardır. Dominguez'im bunu da geç Dominguez, harikasın. Dominguez aşağı çek. Dominguez ah be geçemedi. Dominguez şimdi hattına dön çocuğum. Kendi sahana doğru dön yani. Yani bizim sahaya doğru gel. Yani bizim yarı sahaya doğru gel. Aynen.
Hop geçemezsin. Adamı böyle geçirmezler. Vasconcelos. Ver Cristiano Ronaldo'ya. Ronaldo. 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 Bir tane de o koydu. Cristiano Ronaldo. Bir tane de o koydu. 2-0. 2-0 çok güzel başladık. Daha dakika 22. Ölü yaprak vuruşu mu yapmışım? Oha, ölü yaprak vuruşu yapmışım. Bak çok güzel. Zaten Cristiano Ronaldo'nun böyle bir yeteneği var diye biliyorum, ölü yaprak vuruşu. Nope. Adam gene bomboş kaldı ama mal gibi içeriye pas vereceği için sıkıntı yok. Ay, <laughs> hayır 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 hayır. Gol attıktan sonra böyle bir şey olmaz. Ronaldo yukarıya bırakabilir misin diyecekken yanlış oldu. Jugardo verdi, veremedi, veremedi, veremedi. Bomboş bizim önümüzde. Çek tepe. Oo, Vasconcelos bir kişiyi oyundan düşürmeye çalıştık. Cristiano Ronaldo'ya doğru. Cristiano Ronaldo. Ronaldo vuramadı. Yani plase bir şeklinde vuracaktım yani. O yüzden o kadar fazla bastım. Young verdi Bakka'ya. Bakka'da kalmadan önce Mascherano günün yıldız isimlerinden birisi. Medel. Tek tek oynayın çocuklar. Vasconcelos yapıştır. Ah be, olmadı. Sen yapıştır. Sen de yapıştıramadın. Cristiano Ronaldo. O orada oyuncular birbirine girdi. Orada bir tane daha 3 kişinin arasında kaldı. Orada Young. Young oynadı. Young oynadı. Young'dan çıkmıyor top. İki kişiyi geçti. İkinciyi geçemedi daha doğrusu. Bir kişiyi geçti, ikinciyi geçemedi aynen. Çok çok pis bir dıdı yapıyorum. Juan Gandro ortaya doğru. Tamam çok güzel. Hiç riske atma diyecekken yanlış oldu. Ya oha, adam öküz gibi koşuyor Rıza Baba. Adamı tutabilene aşk olsun ya. Aa, ben koyacaktım o top direkt şeye çıkacaktı ya. Neyse tamam, neyse tamam, hadi hadi sakin sakin sakin, tamam hadi göte bağlayın. Bırak. Şimdi Cristiano Ronaldo yardır diyecekken adam daha topu almadan C tuşuna abandığım için Ronaldo olmadı. Kovacic. Verdi Bakka'ya. Bakka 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 gidiyor. Bakka bakkala gidiyor. Bakka anca bakkala gider. Bakka hayır hayır hayır. Hayır abi hayır ya hayır ya. Hayır ya. Abi adam çok pis oynuyor ya. Yani pis oynuyor dediğim çok ballı oynuyor daha doğrusu. Hop böyle böyle fake atarlar adama. Bırak. Bırak. Oraya. Oley. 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 Pas öyle verilmez böyle verilecek ben de veremedim. Dakika 40, skor 2-2. FCB kısaltmalı. Karşısında MKA kısaltmalı. Ben oha. Tamam atamayacak, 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 atamayacak. Çok güzel.
Sen de bırak abi. Tamam, bomboş yardır. Ya da yardırma. Ters oyna. Aynen, çok güzel. Oley. Sen Cristiano Ronaldo'ya bırakabilir misin? Tamam. Gerisi Cristiano'da. Gerisi Cristiano'da. Ronaldo'ya verin, gerisine karışmayın diyecek. Aa, gol giriyordu. Kendi kalesine gol atıyordu gerizekalı mal. Tamam, çok güzel, çok güzel korner. Ortayı havadan atacağım birazcık. O yüzden fazla basmıyorum. Bu kadar yeter. Ronaldo kafada. Ronaldo hayır. Ah be. Yine biz kafa topuna çıkıyoruz. Burada topunun hakimiyetinde Juargandro. Juargandro verdi Bakka'ya. Bakka. Orta sahayı geçirtmedik. Geçirtmedik. Bütün oyuncular Atletico Madrid'in yarı sahasına yüklendi. Gelişine yapıştırma. Gelişine yapıştırma. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Topu bizim yarı sahamıza geçirmememiz lazım. Çünkü yarı sahamızda adam yok bizim. Evet, ilk yarı aslında abi top benim önümde kaldı. Neyse. İlk yarı bitti. Bernova 2 adı Türkiye 2 arkadaşlar. Takımın ismini değiştirmeyi düşünmüyorum. Söyleyeyim yani rahatsız olan arkadaşlar için. Topa sahip olma oranlarımız %50'ye 50 gerçekten. Son dakikalarda güzel bir oyun ortaya koydu arkadaş. Kendisine buradan milletçe, gönülden, cani gönülden alkışlıyoruz ama oyun planına girdi. Ben de bir oyun planına bakabilir miyim? Kimi değiştirsem bir Ventura'yı alayım ya. Sağ açığı ama değil mi? Ventura sağ açık oynuyor. Bizde de sağ açık diye bir mevki yok. Neyse, ikinci yarıya başla tuşuna basıyorum ben. O gelince devam edeceğiz. Evet, nihayet o da başlama tuşuna bastı. 3 saniye kaldı. 3 saniye miydi? 10, 3 saniye miydi? Tam olarak hatırlamıyorum. Şöyle. Şöyle daha yeni başlamışken, daha hiç ısınmamışken top onda kaldı. Top onda kaldı. Şöyle mikrofona doğru birazcık yaslanacağım. Mascherano. Mascherano. Hayır, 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 hayır. Geriye bırak, geriye bırak. Tamam. Kaleciye sen neden oynadın ki? Ben onu anlamadım. Neyse, şuradan bir tek paslarla bir çıksak. Ronaldo aşağı bırakır mısın? Teşekkür ederim. Sen yardırsana. Ah be, önüne geçemedim o hareketiyle. Kaleye bırakmayacak. Şu anda kaleye dönebilir adam her an. Abi basıyorum, 2 saniye sonra işliyor. Adam şu anda tiki taka oynamaya başladı. Ve çok güzel. Kendimiz ayak koyduk. Onların yaptığı pas yarıdayken ayak koymayı başarıyoruz. Cristiano Ronaldo'da kalmadı. Abi adam it gibi koşuyor. Adam hayvan gibi koşuyor. No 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 no. Abi bu ne biçim bir koşu ya? Ya Allah'ın verdiği ayağa bak ya. Abi Allah neler yaratıyor ya. Ya abi bu ne ya? Adam it gibi koşuyor ya. Allah doğurma anasından çıkmamış bu. Of ya. Bırak oraya. Sen de yukarıya bırak. Sen aşağı bırakır mısın rica etsem? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Şimdi Cristiano Ronaldo. Bırak pasını. Ronaldo bomboş. Ronaldo önünde kalmadı. Nasıl nasıl? Hayır hayır hayır. Oradan çıkartma. Oradan çıkartma. Çıkarttı. Çıkarttı adam. Adam çıkarttı gidiyor vallahi. Adam çıkarttı gidiyor. 2-0'dan 3-2'ye döndü adam. Abi adam dördüncüyü de çakacak. Dördüncüyü çakarsa bunun kurtuluşu olmaz yalnız. Oha. Kova cici. Kova cici. <laughs> Lezzet de. Hayır, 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 hayır. Hayır. Teşekkür ederim.
Ashley Young. Young bırakamadı. Çok güzel. Çok iyi. Yukarıya. Aşağıya. Ronaldo'ya. Ronaldo ara pasına. Ya! Abi hepsi olur da her şeyde abi sonda mı takılırız ya? Hayır. Hop. Aşağıya bırak. Ronaldo aşağıya bırak. Sen de ara pasına bırak. Sen de vur. Abi gene onda takıldık. Arada tutamadım. Ashley Young. Ashley Young koptu gidiyor. Young verdi ara pasını. Ama bu sefer ben de koşabilirim. Ben de hayvan gibi koşabilirim. Bazı iki gözüm kapalı bulabilirim. Hayvan gibi koşabilirim. Koş oğlum. Yardır oğlum. Yardır. Ara pası bomboş gördüm. Bomboş görememişim. Bomboş hani görmüşüm ama bomboş görememişim. Çok güzel bıdı bıdı yapıyorum. Kendimi şu anda gerçekten tebrik ediyorum. Mikrofon sesi umarım kısılmamıştır. Şimdi Cristiano Ronaldo var büyük ihtimalle topun başında. Aynen. Cristiano Ronaldo. Şöyle bir top vuracağım. Ronaldo bu kadar bassan az bir şey daha bas abim. Çok güzel. Ronaldo gelişine bir tane daha. Ronaldo direkten döndü. Ronaldo direkten döndü. Gelişine Cristiano Ronaldo'nun önünde kalmıyor. Cristiano Ronaldo önünde kaldı adamın. Abi adam. Ananı. Abi Ronaldo vuruyor, direkten dönüyor. Ya yeter lan. Lan adamı hasta ettiniz lan. Lan adamı hasta ettiniz oğlum. Ronaldo yapıştır. Yapıştır. Vur kaleci. Kaleci değil Ronaldo değilmiş. Immobile. Beyler bastırmamız lazım. 4-2'lik farkı 5-4'e çevirmemiz çok zor bu dakikadan itibaren ama biz 3 arkadaşız. 3 arkadaş 6000 kişiyle biz bunu başarabiliriz. Cristiano Ronaldo çizgiden çıkarttı. Gene çizgiden çıkarttı. Sen yapıştırsana. Sen yapıştıramadın. Ronaldo önünde kalmadı. Gene önünde kalmadı abi adamın. Gene zaten hiçbir zaman önünde kalmıyor. Offside'sa tamam offside yok. O büyük ihtimalle faul yaptı. O eğer faulse tamam. Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle atacağız arkadaşlar. Ama pas mı versem? Neyse at gitsin. Yapıştır Ronaldo. Ronaldo yapıştır. Ronaldo. Cristiano Ronaldo kaleci bu sefer kurtardı. Yeter. Yeter abi. Siyah formanın uğursuzluğu mu geldi acaba? Ben çubuklu da hep parçalı da hep kazanıyordum. Dışarıya gene uzun oynamayı düşündü. Ama onu bir sefer yerler gülüm. Onu bir sefer yerler gülüm. 3 adamı orada mat ettim. Bir de orta gelmedi gelmedi gelmedi. Kalecisi tutamadı. Tamam bir korner daha. Çok pis bastırıyoruz. Haydi cımmam haydi cımmam haydi diye. Santi Cazorla. Bırak ortaya. Santi Cazorla ortayı açtı. Tekrardan uzun oynamaya. Abi bu hep böyle yaparsa. Gerçi adamın taktiği iyi beyler aslında. Adama şimdi laf etmeyelim. Geri zekalı. Mal.
Sağ taraftaki arkadaşını gördü. Pas istedi ondan. O da verdi. O da oraya verdi. O da oraya veremedi. Zaten abi son işlemler hiç olmuyor bizde. Hop. Bak işte al şimdi de top çevirmeye başladı. Ben o topu kaptığım gibi sana sokmazsam adam değilim. Gel lan. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel buraya Cristiano. Cristiano Ronaldo. Abi. Hani ne güzel tag life olacaktı. Topu elinden alacaktık. Atacaktık ona ama hani sadece ona girmemiş olacaktı. Cristiano Ronaldo önünde kaldı. Ronaldo bunu atamazsan adam değilsin. Ronaldo! O topu sana yedirirler gülüm. O topu sana yedirirler. O topu sana yedireceğim lan. 5-4 yapmazsam ben de neyim? Gerçi şimdi yapamazmışım da. Al. Vay yani. V, H, Y, W, H, V, Y. Aşağıya bırakacak. Oradan da aşağı bırakacak. O da en aşağıya oynayacak. Mal gibi top çevirecek işte. Abi ben o topu aldığım gibi sana yediriyorum bak. Abi yapma ya. Yahu yapma ya. Yahu hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Lan. Ha offside. Abi hayvan gibi şey yapıyor ya. Hani adam akıllı bir şey yapsa yapmıyor yani. Hayvan gibi şey yapıyor. Geri zekalı. Gel bakalım. Gel ben senin aynısını ben senin ceza sahanın içinde yaparım diyecekken ikinci de daha. Abi yapma ya şöyle şey ya. Al. Ya yapma ya. Abi. Ya. Gel lan. Bu sefer o golü yemem lan. Bu sefer o golü yemem oğlum ben. Gel buraya. Gel buraya. Öyle pas verilerek çıkılmaz oğlum gel. Gel gel gel. Biz erkek adamız. Erkek adam tek gider. Böyle karı gibi ikide bir top ayağından değişmez. Ver. Sen de ver. Tek oyna diyecekken oynayamadı. Ronaldo. Ronaldo önünde kaldı. O topu yedir. O topu yedirelim çocuklar bunlara. Bu topu onlara yedirmemiz lazım çocuklar. Çocuklar inanın. Çocuklar o topu onlara yedirmemiz lazım ama. Olmaz. Olmaz. Ver. Ara pasını ver. Bomboş. Hayır önünde kalmadı. Bırak bırak bırak. Hayır hayır hayır. Hayır önünde kalsın. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo yedirdim. O topu sana yedirdim lan. O çevirdiğin topu sana yedirdim oğlum. O çevirdiğin topu sana yedirdim. Ronaldo hat-trick yaptı. Hat-trick, hat-trick yani. Hat-trick yaptı ama sonuç olarak o çevirdiği topu ona yedirdik. O çevirdiğin topu sana yedirirler oğlum. Sana o çevirdiğin topu yedirdim. Sana o çevirdiğin topu yedirdim. İnşallah atamazsın. Kaleci bütün hatlarımla defansa döndüm. Ofansife defansife geç, defansife geç. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Ashley Young. Hayır. Ah, aha maç koptu. Aha maç koptu. Aha geçmiş olsun. GG mi? GG! Haha, işte bu. Hak etmedik ama bence hak ettik ama hayvan gibi top çevirdi. Sana o çevirdiği topu yediririm demiştim. Ve yedirdim. İşte ben, işte ben, işte ben, işte ben. Kendimi çok seviyorum arkadaş. Oh, 2116 GP de buradan aldık. Çok güzel. Harika, harika, müthiş. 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 Abi öyle heyecanlı bir karşılaşma oldu ki, öyle güzel bir maç oldu ki gerçekten karşımdakine o çevirdiğim topu yedirdim. Gerçekten kendimi yani tebrik ediyorum. Çok seviyorum yani kendime. Böyle 8300'de aslında GP'miz varmış. Top açalım mı diyeceğim ama yer açmıyorum. Bu bölümlük arkadaşlar benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer ki videoyu beğendiyseniz like ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.